Benim o. Git buradan. Git buradan.
İşe yaramazın tekisin. Bütün çabalarımı boşa çıkardın. Bir de gelmiş bana kızıyorsun.
Anne, durumu kontrol etmek için her şeyi yaptım.
Ne yaptın ki?
Hasta değilsin değil mi? Eğer bu battaniyeye ihtiyacın varsa alabilirsin.
Git buradan. Git buradan. Ahem benim. Anita'nın.
Masum yeni bölümüyle Pazar Kanal 7'de.